Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşım Şebnem tavada lahmacun yapacak.
Merhabalar. Ninem Kokulu Mutfağı'nın bu haftaki bölümünde beni davet ettiği için, bu nazik daveti için ODTÜ Rektörlük Korosu'ndan arkadaşım Göknur Hocama çok teşekkür ediyorum. Vesileyle arkadaşlarıma da, ODTÜ Rektörlük Korosu'ndaki arkadaşlarımın tümüne de buradan selamlarımı iletiyorum. Bugün size herkesin çok sevdiği, kolayca evimizde yapabileceğimiz tavada lahmacun tarifini veriyorum.
Evet, mutfağımı Şebnem sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Tavada lahmacun için gerekli malzemelerimizi söylemek istiyorum. Öncelikle hamur. Hamur için 4 bardak ya da 5 bardak, unun cinsine göre değişebilir. Elenmiş un, 2 bardak oda sıcaklığında su ve 1 tatlı kaşığı silme tuz. Şimdi içi için malzemeleri söylemek istiyorum. 400 gram yarım yağlı kıyma, 1 kapya biber, 2 yeşil biber, 1 büyük kuru soğan, 2 domates, lütfen kabuklarını soyun. Yemek kaşığıyla 1 yemek kaşığı salça, bu hem domates hem biber salçası, ikisinden de faydalanıyoruz. Yarım demet maydanoz, 2 diş sarımsak, yaklaşık 1 çay bardağı kadar zeytinyağı, karabiber, isteğe bağlı olarak pul biber acı da olabilir, tatlı da olabilir. Pul biber ve tuz. Yoğurmaya başlıyoruz. Suyumu döküyorum ilk önce. Şöyle yavaş yavaş yoğuralım ki içinde hava kabarcıkları kalmazsa hamurumuz daha iyi oluyor. Biraz daha su katalım. Zaten toplamda 2 bardaktı, 2 su bardağıydı.
Bu ikinci bardağımız zaten.
Bu ikinci bardağımız. Şöyle yapalım. Evet. Yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun çok güzel yoğrulması gerekiyor. İçinde eğer hava kabarcığı kalırsa istediğimiz gibi açılmaz ve ince olmaz. O yüzden biraz hamurunuzla oynamanızı tavsiye ederim. İyice yoğurmanızı tavsiye ederim. Zaten 20 dakikada bekleyeceği için daha da özleşecektir.
Hamuru iyice yoğurduktan sonra 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Parmağınızla şöyle dokunduğunuzda hamurun size geri gelmesi gerekiyor. İsterseniz üzerini streç filmle kaplayabilirsiniz ama ben annemden gördüğüm gibi ıslak bir bezi iyice sıktıktan sonra üzerine yerleştiriyorum ve hamurumu dinlenmeye alıyorum.
20 dakika dinlendireceğiz.
Evet. Şimdi soğan ve sarımsakları rondodan geçiriyoruz.
Gördüğünüz gibi bütün malzemeler rondodan geçti. Maydanoz da, kıymamızı da koyduk. Evet Şebnemciğim.
Şimdi özleşmesi için tamamını yoğuracağım. Eğer elinizle yoğurmazsanız çok içine geçmiyor birbirinin içine lezzetler. Ben nasıl olsa eldiven kullanıyorum diye elimi kullanıyorum. Tamamını karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı kadar zeytinyağını da döküp artık içi bitirmiş olacağım. İyice yoğurdum. Şimdi artık yaklaşık bir çay bardağı kadar olan sıvı yağımızı, ben zeytinyağı kullanmayı tercih ediyorum daha sağlıklı olduğu için, içine alıyorum ve artık lahmacunumuzun içi hazırlanmış oluyor. Güzelce dinlendi. Şimdi bezeleri ayıracağım. Yaklaşık mandalina büyüklüğünde benim yaptığım ölçülerde 12 adet beze çıkartmam gerekiyor buradan.
Gördüğünüz gibi 12 tane bezemiz hazır.
Bezeleri yapışmadan tavamıza aktarabilmek için yağlı kağıt üzerinde açıyorum. Bir tabak büyüklüğünde açmış olduğum bezenin üzerine içi yayıyorum. Bildiği kadar kenarlara gelmeye çalışın lütfen içi yayarken. Çünkü hamur küçülecek, ortada kalmasın. Şu şekilde ben size tekrar göstereyim. Evet, şu anda bir tane lahmacunumuz pişime hazır. Olduğum bezeyi artık tavamın içerisine alabilirim.
Tavamızı yağlamadık bu arada.
Evet.
Güzelce aktarıldı.
Aslında daha çabuk yaparım ama biraz heyecan yaptım sanırım. Evet, pişime hazır.
Çok güzel.
İkinci lahmacunumuz da hazır. Onu da şöyle tavaya alalım. Artık pişirmeye gidebiliriz. Hazırladığım lahmacunları orta ateşte ocağın üzerine aldım. Üzerini mutlaka kapatıyorum, buharından faydalanabilmek için. Lütfen çift pişirim yapın. Çünkü birbirinin üzerine kapaklayacaksınız ki daha sıcak ve yumuşak kalabilsin.
Ne kadar pişireceğiz?
15 dakika yeterlidir.
Güzel.
Şu anda pişmek üzere. Size göstermek istiyorum. Bakın şöyle altına bakarsanız, kontrol ederseniz pişmek üzere olduğunu anlarsınız. Buharıyla da zaten malzemesi pişmiş durumda. Tam 15 dakikada bir lahmacunu pişirmiş olabiliyoruz. Hazır. Şöyle arkasını tekrar gösteriyorum size. Pişti. Özellikle iki taneyi aynı anda pişirmenizi rica etmiştim. Onun nedeni şöyle birbirinin üzerine kapaklayacaksınız ki hem sıcak dursun hem de uzun süre soğumasın ve yumuşak kalsın.
Soğumaması için.
Tarif ettiğimiz yöntemde tavada lahmacunumuzu pişirdik. Sunuma hazırladık. Herkese afiyet olsun diyorum.
Evet. Lahmacunlarımız hazır.
Mutfağı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.